Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ByteW kurulumu yapacağız arkadaşlar. Bunun için öncelikle Play Store'ya giriş yapıyoruz. Bu giriş yaptıktan sonra arama kısmına Byte Wallet yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen yazalım. Ben zaten yazmıştım, tıkladım. Bu şekilde Byte Wallet yazıyorsunuz ve cüzdanımızın üzerine tıklayalım arkadaşlar, detaylı göstermek için. Arkadaşlar, bizim cüzdanımız bu. Bir tane daha Byte Wallet bir uygulama var, cüzdan uygulaması. Onunla sakın karıştırmayın. Logoya dikkat edin arkadaşlar. Daha sonra yükle butonuna tıklayalım ve cüzdanımızı indirmeye başlasın. Arkadaşlar, cüzdanda en önemli kısım 12 kelime. Yani her zaman duymuşsunuzdur dikkat edin diye. Arkadaşlar, yani 12 kelimeyi birine verdiğinizde veya kaptırdığınızda yani sizin kripto varlıklarınız çalınır. Bunun da geri dönüşü olmaz. Alamazsınız hiçbir şekilde. Yani bunu bu yüzden söylüyoruz üstüne basa basa. Yöneticiyim deyip sizden isteyebilirler. Ne bileyim işte sizin sorununuzu çözeyim deyip isteyebilirler. Arkadaşlar, sakın inanmayın. Yani kimseye de vermeyin. Çok güvenli bir şekilde saklayın bu 12 kelimeyi. Şimdi arkadaşlar aç diyelim. Cüzdanımızı indirdi. Ve giriş sayfasına gelelim arkadaşlar. Şimdi burada Create Wallet ve Import Wallet seçenekleri var arkadaşlar. Biz şu an Create Wallet ile kurulum yapacağız. Ancak ben videonun sonunda Import Wallet'ı da size anlatacağım. Import Wallet'tan da giriş yapacağım arkadaşlar. Lütfen oraya da dikkat edin. Şimdi Create Wallet diyerek devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şifre belirleme sayfası geldi. Buradan bir kendimize şifre belirliyoruz. Hemen belirleyelim arkadaşlar şifremizi. Sonra şifremizi onaylamamız gerekiyor. Bir kere daha girelim. Ve şifre onaylandı. Şimdi isim seçmemiz gerekiyor. Cüzdanımızın ismi ne olsun? Hemen tıklayalım şöyle. Ne olsun? Şöyle Doğan olsun. Devam edelim arkadaşlar. Bundan sonra 12 kelime yeri var. Dediğim gibi bakın çok önemli. Lütfen kayıt edin. Sürekli yani bir kontrolünüzde olsun. Tekrardan gerekecek çünkü bu 12 kelime size. Şu an siz ekranı siyah olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Burada 12 kelime var. 12 kelimenin altında kopyalama butonu var. Buraya tıklıyorsunuz ve kopyalıyorsunuz. Öncelikle kopyaladınız ya, bunu hemen gidin telefonun not defterine yapıştırın. Daha sonra da bir tane kağıda yazın. Ama bakın kağıda yazarken büyük harf, küçük harfe falan dikkat edin. Yani kelimelere dikkat edin, yanlış yazmayın. Sonra giriş yaptığınızda sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Şimdi next diyorum arkadaşlar. Kutucuğu da işaretleyip next dedim. Sonra burada yine birkaç tane kutucuk var. Bunu da işaretlemem gerekiyor. Bunların da hepsini seçtim ve next dedim. Cüzdanımızı bu şekilde kurabiliyoruz arkadaşlar. Burada ana sayfada gördüğünüz gibi BTC, ETH, TRX ve BNB var. Buraya arkadaşlar ByteDex'i nasıl ekleyeceğiz? Coin token yazan yerin karşısında Manage butonu var. Buraya tıklıyoruz.
Buraya tıkladıktan sonra tokenlerin olduğu sayfa açılıyor arkadaşlar. Buradan ekleme yapabilirsiniz, çıkarma yapabilirsiniz. Bunları göstereceğim hemen sizlere. Çok basit zaten. Gördüğünüz gibi Bytedex en başta. Bytedex'in butonunu hemen aktif hale getiriyorum. Bitcoin, Ethereum, Tron, Binance Coin bunları kapatıyorum arkadaşlar ve ana sayfaya dönüyorum. Gördüğünüz gibi Bytedex eklendi, diğerleri çıktı arkadaşlar. Burası bu şekilde. Peki Bytedex'in adresini nasıl alabilirsiniz? Bytedex'in üzerine tıklıyorsunuz buradan. Sonra Receive butonu var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada görmüş olduğunuz adresi kopyalayıp cüzdanınıza Bytedex'leri çekebilirsiniz. Ben bu videonun altına siteden çekim videosunu da koyacağım. Size yardımcı olacaktır arkadaşlar. Şimdi ben size profil kısmını anlatmak istiyorum. En önemli kısım burası. Burayı herkesin çok iyi bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın notification bölümü var. Diyelim ki siz bir yere varlık gönderdiniz veya bir yerden varlık aldınız. Bunların bildirimi buraya gelir. Buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Sonra fingerprint var. Burası parmak izi okuyucu arkadaşlar. Bunu açarsınız, kapatırsınız, size kalmış. Change pin var. Burası arkadaşlar tıkladığınızda şifrenizi değiştirebilirsiniz buradan. Sonra fiyat bölümü var. Şu an sadece USDT var arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda buraya çeşitli paralar da eklenecek. Para birimleri diyeyim daha doğrusu. Şimdi onun altında Manage Wallets var. Buraya tıklıyorum arkadaşlar, Confirm'e. Tıkladıktan sonra Binance Wallet, Tron Wallet vesaire bunlar var. Mesela Binance Wallet'a tıklayayım, ben göstereyim size. Şu an bakın benim kullanmış olduğum, yani şu anda kullanmış olduğum cüzdanın kodu var burada. Siz yeni bir cüzdan eklemek istediğinizde Wallets'ın karşısında artı işareti var. Buraya tıklarsınız. Create diyerek buradan cüzdanınızı oluşturabilirsiniz. İkinci bir cüzdan olur sizin için, yedek bir cüzdan olur. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi geri diyelim. En önemli yerlerden bir tanesi. Siz arkadaşlar diyelim ki uygulamaya giriş yaparken 12 kelimenizi kopyalamayı unuttunuz. Kayıt etmeyi unuttunuz. Peki bunu nereden öğrenebilirsiniz? Arkadaşlar Backup Wallet butonu var gördüğünüz gibi. Onun karşısında Backup yazıyor. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Backup Mnemonics'e tıklıyorsunuz. Buraya tıkladığınızda sizin 12 kelimeniz karşınıza çıkacak. Burada Ethereum Wallet var, Bitcoin Wallet var. Hepsindeki 12 kelime aynı. Burayı kopyalayın arkadaşlar eğer unuttuysanız. Daha sonra onun altında çıkış yeri var. Ben şimdi çıkış yapacağım ve Import Wallet bölümünden giriş yapacağım. Bunu da size göstermiş olayım. Çıktım arkadaşlar. Şimdi Import Wallet'a tıklıyorum. Arkadaşlar buraya tıkladığınızda siz şu an ekranı siyah olarak görüyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü 12 kelime sayfası açıldı. 12 kelimemi ben zaten kopyalamıştım. Buraya geldim, yapıştırdım güzelce. Daha sonra da oluşturmuş olduğum şifreyi girdim arkadaşlar. Sign dedim.
Ve girişimi yapıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi burası da çok basit. 12 kelimenin işte önemi burada. Diyelim ki yanlışlıkla çıktınız. Ne bileyim uygulamayı kaldırdınız. Yeniden giriş yapmak zorunda kalıyorsunuz. Burada 12 kelimenin önemi ortaya çıkıyor arkadaşlar. Lütfen 12 kelimenizi bir yere kayıt edin diyorum tekrardan. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Gösterdiğim yerlere lütfen dikkat edin. İşinize yarayacak yerler. Kurulum da bu şekilde yapılıyor. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur.